Selam canlarım. Şimdi size çok güzel bir sır vereceğim. Yani bu ürünü alan kişi bana dua edecek kızlar. O kadar güzel bir şeyle geldim size. Özellikle bu kadınların bu saç konusunda çok e, ürün araştırma içerisinde olduğunu bildiğim için e, hatta bu ürün o kadar uygun ürün ki e, ürünü size Instagram'da linkini bırakacağım, tamam mı? Oradan bakabilirsiniz. Şöyle kargomu bir açayım kızlar. Ben de çok heyecanlıyım gerçekten. Bu ürünü nereden baksanız altı yedi seneden beri kullanıyorum ve ben bu ürünün faydasını çok gördüm. Bu ne ürünü biliyor musunuz kızlar? <laughs> Bu ürün saçlarınızı kolay bir şekilde uzatmanızı sağlar. Ondan sonra cigma. Saç dökülmeniz varsa saç dökülmenizi durdurur. Özellikle benim gibi sarı saçlılara kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten. Bu arada size anlatırken burayı da toparlamaya çalışıyorum. Çok titiz bir insanım çünkü ben. Evet. Ürünün yanında kızlar şöyle bir yağ aldım. Yani doğal keratin sütünün yağını denemek istedim. Aldım. Şimdi ürünü açacağım. Bir açayım geleyim. Arkadaşlar ürünü açtım ama ürün ee, kapağı kırık geldi. Şöyle göstereyim size de. Ama bu, bu benim için sorun değil. Çünkü ben de bir e, işletme e, işletiyorum. Bu benim için sorun değil.
Nasıl aktarma?
Kız kafama süreyim bir şey olmaz.
Alo.
<laughs> Saçlarım uzasın.
Yo.
<laughs> Hiç sorun değil. E, ben bunu hiç sorun yapmam. Ay, kokusu çok güzel kızlar. Şöyle bunu buraya <laughs> şey yapacağım.
Ha.
Koyacağım. Evet arkadaşlar, sorduğunuz, diyorsunuz bana mesela canlı yayınlarımda çok diyorsunuz.
Anladım. E, masa üstünden bir tane dosya açacağım. Bunun içindeki WinRAR dosyasını açacağım.
İşte abla senin saçın ne kadar çabuk uzuyor, bu saçı nasıl uzatıyorsun vesaire, sürekli sorular sorular soruyorsunuz kızlar.
İçine kopyalayacağım. Tamam. Olmadı bir daha indiririz.
Ben de size artık bu ürünü açıklamak istedim.
E, önce yazarım. Bulursun belki.
Bu ürün Mükemmel. Bak. Gerçekten. Bunun üç adımı var. Zayıf ve yıpranmış görünen saçlar için parlak ve ipeksi görünüm sağlar. Saç canlılık fark edebilir, yumuşaklık. Yumuşaklık desen her zaman saç dökülmesine, saç uzamasına, saç yanıklarına birebir bir süt. Bunu nasıl kullanacaksın? Onu da hemen anlatayım. Banyoya girdiniz. Saçınızı şampuanladıktan sonra kızlar bunu böyle pıs pıs sıkıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle saç diplerinize doğru bunu uyguluyorsunuz, tamam mı? Uyguladıktan sonra bir üç dakika, dört beş dakika, ben beş dakika boyunca saçımı böyle böyle hemen böyle avuçluyorum, uyguluyorum masaj şeklinde. Daha güzel oluyor benim için. Sonra duruluyorsunuz. Duruladıktan sonra zaten saçınıza şöyle yaptığınız zaman tarak şeklinde saçınız böyle kendi aşağı iniyor. O kadar güzel bir yumuşaklık veriyor. Çok güzel bir ürün. Gerçekten bunu bana öneren kişiden Allah razı olsun. Benim saçım hiç uzamıyordu. Hatta sarışın bayanlar varsa yorumlara bekliyorum. Özellikle saçı uzamayan, saçı dökülen, saçı cansız, çok kabarıyor duştan sonra diyenler kesinlikle bu ürünü tavsiye ediyorum. Muhteşem ötesi. Bak bu ürün benim yıldızlı ürünüm. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Bunu kesinlikle alın kızlar. Bunun linkini size Instagram sayfamda Makeup Elif'ten paylaşacağım. Şimdi burada bir tane yağı var. Bak bu yağı ben hiç denemedim. Ben bu yağı bir şey gibi kokuyor. Böyle hmm, bitkisel gibi kokuyor. Hatta şöyle yapalım. Yağımızı da bir deneyelim. Birlikte denemiş oluruz. Ben biliyorsunuz saç konusunda biraz pimpirikliyim. Ben çok pimpirikliyim saç konusunda kızlar, biliyorsunuz. O yüzden. Bu arkadaşlar saç kırıklarına, işte yanıklarına vesaire argan yağı içeren bir yağ detoksu. Çok güzel ama bu. Gerçekten. Bakın saçlarım yumuşacık oldu vallahi. Kuruluğu gitti kız saç saçlarımın. Ya vallahi şu doğal, doğal keratin sütünü çıkaran kişiden Allah razı olsun. <laughs> Gerçekten Allah razı olsun. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Ee, yorumlar, yorumları yazın. Abla nasıl kullanılıyor vesaire. Hepsini anlattım ama atladığım e, detaylar da olabilir. Lütfen bana yazın. Sıkıntı yok kızlar.
Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Böyle güzel ürünlerle size paylaşacağım. Siz de alın, mutlu olun.